Girdim mi video? Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bir dakika ya, ben sesi... <laughs> Oğlum bu nasıl bir videoya girişti ya? Ya merhaba arkadaşlar, ben Mervan ve yine PES 2014 oynuyoruz. Öyle bir giriş yaptım ki videoyu böyle. Analig oynayacağız bugün. Boş verin nasıl giriş yaptığımı. <laughs> Şampiyonlar Ligi maçım varmış. Oha, o stat ne lan? Aa, ilk kez üzerinde olan stat görüyorum tabi. Bir dakika. Ne diyor bu? Bir dakika, telefona bir mesaj geldi. Ne diyorsun oğlum sen? %1 açık sesin edit yapıyorum, hiçbir şey anlamadım. Evet, ben de hiçbir şey anlamadım. Kendi kendine konuşan bir arkadaşım var, kim olduğunu az çok bilirsiniz. <laughs> Videodayım değil mi? Şu Fraps'ın sesinin şey bilmem nesinin yeri değişmiş. Ana lig hemen yapalım. Benfica ile maçımız varmış. En son gruplardan çıkmıştım arkadaşlar. Galiba çıkmıştım. Oo, Bale yine günündesin ha. <laughs> 83-84 Di Maria'nın yeri orası. O halde buraya Modric'i alacaktım aslında. Isco'yu alalım bari, ne yapalım. Aa, fan sesimi nedense çok duyuyorum. Umarım size öyle gelmiyordur. Hemen başlayalım. İnşallah 2-0 öndeyken 4-2 kaybetmem gene. Lan 5-2 olsun bari, 4-2'den sıkıldım. Yemin ediyorum 3 maçtır 4-2 kaybediyorum. Hem de 2-0 öndeyim 3 maçtır. Ay ay. Uuu, stadyumu beğendim. Olympic Station. Muhaha. Tüp tüp. Oha.
Et nous retrouvons donc Benfica contre le Real Madrid.
Farklı bir soyunma odası. Ya soyunma odası değil burası. Farklı bir şey görmek ne kadar güzel.
Alors que et moi-même, Grégoire Margoton, allons vous commenter la rencontre d'aujourd'hui.
Uhu, beğendim. Hep Şampiyonlar Ligi maçı yapsak. İçimden bir ses taraftarlara koreografi yapacak diyor. O yüzden Şampiyonlar Ligi müziğini dinlemeyi göze alıyorum. <laughs> Come in.
Le stade entier vibre au son de l'hymne de l'UEFA Champions League.
Hey ha. Jesus Ultra. Champions. Gece Asya. Yeter lan. <laughs> Muhammed yeter. Git buradan. <laughs> Muhammed seviyorum seni bro. <laughs> Hadi. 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 Bir saattir bekliyorum oraya geçmesini. Oralarda kasıyor zaten. Lan yeter, Windows 8 yükleyeceğim. Bu nedir ya? Vallahi bıktım ya. Yeah. Lima. Of forması abi, o ne forma öyle, sanki böyle dalga vuruyor böyle tsunami gibi sallanıyor böyle lakır lakır böyle lopur lopur. <laughs> Hadi bakalım. Kesinlikle kaybedeceğime eminim ancak oynayacağız yani, oynamak için buradayız. Tüt tüt, neden koreografi yapmadınız ha? Sırf koreografi için izledim ulan. Abi gölgelendirme boku göze çok çarpıyor. Bu yüksek kalitede yok. Oyunu orta kaliteye aldım kasmasın diye. Şimdiye kadar kasıyor tabi. Bakalım oyunda kasacak mı? Huh. Şu görüntüyü seviyorum.
Voilà, on y est. Début de la rencontre.
İt! Galiba kasıyor oyunda.
Contre le Real Madrid.
Emin değilim. Neden kasıyorsun lan? Abi analik efsane arasında manyak fark var böyle. İstediğim adamla dalıyorum ya, çok hoşuma gidiyor.
Zirkov.
Öf, ekstrem yaması çıksa da Beşiktaş'ta Analig oynasam, yeni Analig'e başlasam. Oğlum kasma lan.
Zirkov.
Zihkaf.
Un ballon qui n'ira nulle part.
<laughs> Al onu. Ya adamın Ha aferin. Adamın dibisin. <laughs> Tam gerizekalı diyecektim.
Luisão. Qui intervient avec autorité.
Tam adamın dibisi derken tam adamın gerizekalı.
Quelle anticipation.
Hadi. Aa! Tamam boş verin. <laughs> Maxi Pereira, Ronaldo gole gidiyor. Ronaldo çeldi kaleci. Di Maria baktı arkaya, verdi pasını, Isco'nun arkasına düştü. Isco koşuyor. Isco. Ya Isco engelledi topu. Oyun ağır çekimli oynanıyor şu anda.
Et maintenant Cristiano Ronaldo.
Ronaldo aldı. Ronaldo baktı. Ronaldo. Arthur. Arthur It. Arthur bilmem nesi öyle bir Arthur It kimdi lan?
Faut dire que s'ils le laissent approcher du but aussi facilement, ils vont se prendre une véritable déculottée.
Çok tanıdık geldi. Öyle bir anda ağzımdan çıktı sanki böyle. Oy oy oy, o oyunun kasması ne öyle? Abi nazar değer inşallah.
Le geste à ne pas manquer.
Ver oraya. Yok değil mi offside? Yok. Koşuyorum öyle yani ya. Neyse. Taç. Ulan keşke hakemin kafaya gelseydi. Ne gülerdim lan. <laughs> Isco. Isco kaybetme lan. Oğlum oyun niye böyle ağır ya? Uf.
Fabio Coentrao. Et maintenant Cristiano Ronaldo.
Şuradan bir tane gömüşürsem nasıl olur? O ne lan? Ah sektirdi. Aa lan bırakmıştım, hiçbir şey dalmadım lan, oyun takılma.
Et maintenant Cristiano Ronaldo.
Of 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 of. Of Ronaldo yine kaleci çeldi. Ulan kalecileri güzel, beğendim. Oy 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 oy, ne ağırlaşıyor oyun abi.
C'est bien là, même si c'était encore imprécis, c'est un Bon début de match.
Benden çıkmış bir de oyun yüzünden hep. Lan abi niye bu kadar ağırlaştı oyun ya?
Salvio. À l'opposé.
Acaba öncelik hata falan yaptığım için mi? Ya vallahi yükleyeceğim.
Voilà, ça ne passera pas.
Windows 8'i görecek. Windows 7 ezik ya. Çekil önümden Benzema, çekil önümden Benzema.
Salvio.
Benzema Hasan. <laughs> Ama ses benden çıktı galiba.
Sergio Ramos. Oh, il est là, indestructible rempart.
Hadi Benzema. Benzema hadi Benzema.
Elle aurait dû faire mal cette passe.
Benzema hadi Benzema. Alakası olmayan bir yerde hadi Benzema diyorum.
C'est de la touche.
Tövbe estağfurullah. Artık taç kullanmayı da öğrendim. Artık hatalı taç atmıyorum. Hey maşallah bana. Khedira geri zekalı asshole. Gene iğrenç söyledim.
Récupéré adverse.
<laughs> Ver yukarı. Koş dibe Di Maria. O sende lan. Onu kaybedersen sana...
Le centre dans le vide.
Of vur lan. Hadi Di Maria.
C'est bien repoussé, un peu d'oxygène.
Aa, ama Di Maria. Aa, vur lan Di Maria. Di Maria. Tamam. Isco hadi. Isco. Allah belanı verecek. Isco.
C'est perdu.
Benzema san. Benzema.
C'est parfait, magnifique.
Baktı. Benzema. Benzema. Ver lan sen. Abi pas bile veremedi. Geri zekalı süremedi.
Salvio. Il peut y aller.
Hiçbir bok yapamıyorsun sen. Shit.
Elle était facile cette passe.
Aa. Aa.
Pepe. Il récupère.
Çekil önümden lan. Niye önümde duruyorsun? Ver Benzema, takılma oyun.
Intervention décisive.
Niye takılıyorsun?
Transversale.
Lanet olsun PES 2014.
Gaëtan.
I kill you.
Zirkov.
Ezik Muhammed neden bilgisayarda değil? <laughs>
Khedira.
I kill you Muhammed.
Parfaitement placé, c'était décisif.
Çekil önümden. Formalarım şekil, önümden çekil. Aslında saçlarım şekil şu anda. Manyak var ya, facecam açsam görürsünüz ama ya oyun bu halde bu kadar kasıyorsa facecam hayal bile edemiyorum.
Gaëtan.
Tüyüt düt düt. Oy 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 maşallah Windows 7 I kill you.
Pepe. Il intercepte, quel exemple de concentration.
Şeytan diyor. Şimdi yüklü bu videoları. Ama abi hayatta bir daha oyun yüklemem ben ya.
Cherche la verticalité.
Hayatta uğraşmam bir daha onlarla. Sırf Battlefield 4 için yükledim lan Windows 8'i.
Oh, il est bien placé.
Sırf onun için. Sırf onun serisi için yükledim.
Il est sur le côté, il peut tenter un centre. Énorme occasion.
Hayal kuru... Abi!
Il était bien placé. Arbeloa.
Lan abi niye tahmin ettiğim yere atmadın? Daha Cardozo iyi.
Allez, il faut qu'il retrouve son toucher pour l'instant, ça ne passe pas.
Acaba hangi takım bunu alacaktı? Tabii ki de biliyorum ama eleştiri yemek istemiyorum.
Et maintenant Cristiano Ronaldo.
Of Ronaldo, Ronaldo gaza geldi Ronaldo. Uy! La geçtim sandım.
Il est bien personne ne va rôder autour C'est un poison, c'est un véritable cauchemar.
Aşağı düşmüş top. Allah'ın onu. Ah! Benzema. Orta yap lan. Allah'ın orta yap. Helal. Vur. Ah! Nasıl kaçırırsın onu?
De la tête.
Püh!
C'est pas possible. Le plus dur a été fait.
Güldü lan, spiker güldü lan.
Il manque son dernier geste.
<laughs> Spiker güldü.
C'est incroyable.
Bale olsaydı atardı. Bir ses mi duydum ne? Bir bip diye bir ses geldi sanki. Ne oldu?
Di Maria.
Ah! Oy! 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 Vurayım ben şöyle bir tane.
Il peut bien jouer le coup maintenant.
Ya abi sert vur ya. Niye sert vurmuyorsun ya? Oyunun sesi manyak azaldı. Ne oldu lan? Oyunun sesi azaldı. Arbeloa. Oh ya. Ah, ah. Oh. Huu. Ver lan yukarı. Koş lan Di Maria. Hayır. Di Maria. Depar'ı sen atacaksın sen. Niye sen depar atmıyorsun? Adam senden önce hareketleniyor topa lan. Hadi. Oyun takılma. İğrenç. Kendi sesim iğrenç.
Pereira.
Oyunun sesi gene açıldı.
Dans le dos de la défense.
İlginç. Offside'ın.
Oh, quelle frappe!
Ne oluyor oğlum? İlk önce offside vermedi, şimdi bir baktım top yan ağlarda. Ne oluyor lan? Oyun gerizekalısı bir takılmasa anlayacağız. Lan PES 2013'e dönesim var da hayatta dönmem tabii ki de.
Xabi Alonso.
Öylesine söyledim yani. O senin Allah.
Et le ballon a franchi la ligne.
Acaba Ronaldo nerede? Bir saattir Ronaldo'ya pas atmaya çalışıyorum.
Qui est
Beyefendicikler nereye kaybolmuş? O Ronaldo değil mi? Evet, 7 numaralı Ronaldo. Ben
Attention à cette passe lobée.
Ronaldo'cuk.
La frappe. Le drapeau ne s'est pas levé.
Ronaldo'cuk. Sana söylüyorum. <laughs>
Il est sur le côté.
Çek onu. Aa, çektim ben. Çektim lan abi. Üf, ne çektim be? Tövbe estağfurullah.
Quelle frappe!
<laughs> Tabii ki de topu çektim.
Frappe sans souci pour le gardien.
Başka bir şey çekmem.
Ah, c'était ambitieux, c'est sûr.
Meksik. Aa, koş lan, koş lan.
Mais à cette distance, il aurait fallu un exploit pour battre le gardien.
Aa! Geçmedi. Di Maria neden direği tutuyorsun oğlum sen?
Zirkov.
Hadi. Oğlum çok takılıyor bu oyun ya. <laughs> 3 kişi o da o.
Il reçoit le ballon.
Tamam, o topu nasıl alamaz? Ha, geri zekalı. Yapay zekanın içine etti adam. Kim ıslıklıyor lan?
Benzema.
Islıklıyor falan diyecektim az daha. Of.
Pereira.
Of. Alın.
Luisão. Il préfère jouer avec le gardien.
Acaba şey yapsak mı ya? Hayranlarla Minecraft yapmak istiyorum.
Quel bon timing sur cette interception.
Muhammed'e daha söylemedim. Yapalım mı? Böyle canlı yayında söyleyeceğiz size server'ı.
Benzema.
Tabii ki de Skype'ten konuşmayacağız sizinle.
Il y a mis du cœur, mais il était loin quand même. Et marqué à cette distance, ça reste.
Muhammed'le birlikte uygun bir zaman belirleyeceğiz. Bir duyuru yapacağız ilk önce. Daha Muhammed'e söylemedim yani, ben planımı yaptım.
Pereira.
<laughs>
Faut plus s'appliquer sur ses ballons.
Hayranlarla Minecraft. Canlı yayında büyük ihtimalle Twitch olur. Kendi ekranımı göreceksiniz, yani benim ekranımı.
C'est passé.
Biz söylerken siz de gireceksiniz.
Isco.
Yani sizin girmeniz için bomboş serverlar söyleyeceğiz büyük ihtimalle.
Eh non, ça n'ira pas au bout. Jardel.
Ama ben tabii Muhammed'e söylemedim de yaparız yani şimdi ne.
Salvio.
O kim ki böyle karşı çıkıyor. <laughs> Tabii uygun bir zamanda.
Enzo Pérez.
Belki de onlar bize geldiğinde yaparız.
Longue ouverture.
Onlar bize gelirse daha rahat oluruz. Hayır.
Quel bon ballon, mais ça ne trouve pas preneur.
Ah. Abi bir saattir tek kaleyim, hadi. Ver oraya. Hadi Ronaldo.
Herrera.
Oh.
Il
Ronaldo buklu alıyorsun oğlum topu. Oyun kasıldığı için böyle bir anda ışınlanıyor insanlar.
Il reçoit le ballon.
İnsanlar. Oy oy. Lumia. Lumia dedim adamı. Luma.
Quelque chose.
<laughs> Adamın adı Lumia. Hala Lumia diyorum. <laughs> Ronaldo'yu atacağım atacağım da.
Extrêmement dangereux.
Neyse atayım bari. Ama bak alamayacak. Abi ben bilmiyor muyum? Alamayacak abi.
Herrera. Oh, quelle intervention!
Okey hastadu. <laughs> Lan Fransız olacağım lan ben. Hıy, hayatta Fransız olmam. Galatasaraylılar.
Oscar Cardozo.
Hayır.
De la
Lumia gitme Lumia. Pepe abi ya.
Et il perd le ballon, dommage.
Hiçbir Pepe'nin Lumia'yı keseceğini düşündünüz mü ya? Pepe'nin pipisini kesmişler.
C'est la mi-temps.
<laughs> O da Lumia'yı kesmiş. <laughs> Ya, Muhammed olsaydı daha komik olurdu. <laughs> Boş verin.
Aucun but marqué, donc on reste à 0-0.
Ben öyle. Ay, bazen söylemeye bile üşeniyorum. Carvajal nerede oynuyormuş? Arbeloa 80'miş. Oğlum bu adam bu iki yerde de gücü düşüyorsa nasıl böyle şey lan? Nerede oynuyor? İki kanattan başka şey de yok, neyse. Dittiret. Ay ay.
La seconde période, c'est parti.
Ay. Ya, burnuma garip bir koku geliyor. <laughs> Bu ne lan böyle? Abi, abi Ronaldo senin. Ronaldo bu gol senin Ronaldo. <laughs> Ya garip garip sesler çıkartıyorum. Ne oluyor bana?
Le ballon est touché, corner.
Ay ay Ronaldo.
Quelle activité dans cette surface, on va surveiller les contacts au moment du corner.
I kill you demiş miydim sana hiç Ronaldo? Abi oyun manyak kasıyor ya. Lan neden böyle oldu? PES 2014 oynamak istemiyorum ben böyle oyun olunca ya.
Nulle perte ces passes.
AC4 oynayacağım ben ya. Acaba format atarsam AC4 oynayabilir miyim? Hiç denememiştim. Şöyle Benzema ile şuradan bir çakayım.
La frappe!
Aa! Gol mü? Lan gol sandım. Oyun tam orada takıldı.
Ah, c'était Mais à cette distance, un exploit pour battre.
Oy! Oy! Çok fazla yukarıya vurmuş ama 10 numara gitmiş lan top. Oy! <laughs> Hayır abi, FPS 40'ın altına düşmezken tamam düşüyormuş, 30'lara düşüyormuş bazen. <laughs> Ama olsun. Düşmemesi lazım. Neden düşüyor? Windows 7 lan bu. Daha az RAM yesin diye bir de 32 bit yüklettirdim.
C'est trop facile pour le défenseur.
Bilgisayarım çöktü. Oy!
Ça joue.
Vurdum.
Benzema.
Vurdum değil mi? Lan neden kasıyorsun oyun? Yo!
C'est tout de même pas très rassurant de la part du gardien.
Lan Battlefield 4 oynasam kasar. Anlarım da. Aa! Aa! Gitme! Abi oyununuz kasıyor mu? Böyle son çıkan oyunlardan herhangi biriniz bunun gibi takılıyor mu?
Gaëtan.
Gidin Windows 8 yükleyin, oyununuz düzelsin. Ben şu anda AC4 için yüklemiyorum.
Le geste était presque parfait.
Yani PES'in save'ini falan alırım.
Ça pour que ça accroche le cadre.
Setup'ların hepsi duruyor nasıl olsa. Sadece AC4 için onu çok üşeniyorum. Onun save'inde problem yaşarım diye çok korkuyorum.
Arbeloa.
Muhammed beni tehdit etti. Format atarsan senin save'lerini silerim dedi.
Isco.
<laughs> Muhammed'in siz karanlık yüzünü daha görmediniz.
Xabi Alonso. Coentrao.
<laughs> Bu adamın karanlık güçleri var.
Ça ne passera pas, interception.
Salvio. Salvio abi ya neden ya? Hadi. Aa, aldım değil mi? Aldım. Kime gördüm onu.
L'arme fatale.
Çok güzel bir pas. Offside yok.
Il peut y aller.
Gidiyorum, gidemiyorum, gidiyorum, gidiyor muyum? Çektim, baktım, vuracağım, vuruyorum, vurdum.
Di Maria la frappe.
Allah senin belanı versin. Nereden de vurdum lan?
Ouvrir le chemin du but. Les défenseurs vont devoir redoubler de vigilance s'ils veulent le contenir.
Ulan var ya. Ah, Allah senin.
Xabi Alonso, il joue dans la profondeur.
Ronaldo al lan.
Et ce ballon sur l'aile.
Aa! Oo, ortaya bak ayı.
C'est par le gardien.
Lan ne vurdum lan, gol olacaksa. <laughs>
Gaëtan. Oscar Cardozo.
Geçme lan. Lan var ya tam tahmin ettim lan dedim. Kesin bu hareketi yapacak. Offside değil mi o? O adam ona değerse offside olur. Değdi. Değdi ama. Tabi bir saat sonra değdi olsun.
Arbeloa.
Arbeloa. Isco.
Benzema maintenant.
Benzema.
Oh, cette attaque n'ira pas plus loin.
Aa. <laughs>
Oh, quel déchet dans la dernière passe.
O gidi shit. Shit dedi. Pislik spiker. Küfür mü ediyor lan bu? Lumia. Lumia. Abi Di Maria botsun lan.
Ballon, interception.
Yemin ederim oyunun yapay zekası şu anda ölü durumda benim gözümde. Önceden böyle değildi ya. Ben daha önce hiç böyle yaşamadım ya. Lan durup durup karşı takıma ilham gelir, bir şey olur.
Jardel.
Ondan sonra garip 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 şeyler olur oğlum. Ne oluyor lan? Hep formattan sonra olmaya başladı bunlar.
Zirkov.
Lan formattan sonra kim bilir neler yüklendi bilgisayara. Muhammed at. Lan kesin format attırdığım adam Muhammed'in adamıydı. <laughs> Kesin var ya. Ah ah. Lan eğer kaleci orada bir düşünce hatası yapsaydı onu söverdim. Ve satardım.
Cristiano Ronaldo.
Casillas'ı bile satardım, düşünün artık. Aslında Benzema'yı gördüm orada ama lan kararsız kaldım. Oh!
Facile pour le
Niye kendini yere attın abi? Heh Ronaldo. Zayıf mısın lan sen? Çekil önümden abi. Abi çekilsenize! Aa!
Çekil. Ronaldo ile süreceğim topu.
Facile cette passe pourtant.
<laughs> Adam resmen geliyorum alıyorum ve aldım dedi ya. Öyle bir dalış.
Il continue son festival.
Ya sen kimsin Pepe'ye hareket çekiyorsun? Pepe'nin pipisi yok. <laughs> Onu hareket çekemezsiniz. <laughs> Benden mi çıktı? En son o dokundu.
Il a terminé son développement, se rapproche du terrain.
Avucumun içi gibi eminim.
Un changement va intervenir sous peu.
Ya.
Ils ont pas mal tenté jusqu'ici, mais sans résultat. Peut-être que ce changement peut les aider.
Pepe'nin pipisi olmadığı için onu hareket çekemiyorsunuz.
Ah, c'est pas exception.
<laughs> Ben oraya atmadım. Oha!
Oh oui.
Oha! Oha!
Et le point dans cette seconde période.
Oha! Of!
Quelle intelligence dans la...
Of! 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 Bot musunuz lan siz? Abi bot musunuz lan? Bok defans. Beşiktaş'ın defansından betersin lan sen. Abi dünya devi defansım
Bien, ça
Ça ne devrait même pas C'est un véritable métronome.
var. Transfer yapacak adamım yok defansa. Böyle büyük adamlar da gelmezler öyle kolay kolay. <coughs> Bunun için üzgünüm. <laughs>
Gaëtan.
Bir saattir tutuyorum tutuyorum ama dayanamadım.
Ah non, c'est perdu.
Ver artık ya.
Ça ne passe pas.
Aa!
Interception.
Ronaldo uzat o ayağını, uzat. O bacak bende olacak. Ben o ayak, o bacağı nerelere uzatırım? Bot herif.
Di Maria.
Vur lan. Aa! Out attı.
On a failli voir un but magnifique.
Lan! Aa!
Le gardien est trop souvent livré à lui-même.
Aa!
Attention.
Sonra Mervan neden deliriyor? Tüh!
Di Maria. Il remporte son duel.
Ya yeter. Yeter. Hadi.
Di Maria.
Di Maria yeter.
Ballon, ça peut faire mal. Matic.
Kim var lan? Bale. Umarım yedeklersindir. Bale. Bale. Neden yedeklerde desin Bale. <laughs> Bıktım. Bıktım, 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 bıktım. Musluğu açtım, tıpasını taktım, musluğu açtım, tıpasını taktım. Ben ilkokula giderken böyle bir video vardı.
Sur les bancs de touche, on devrait assister bientôt à un changement.
Ya siz Lumia'yı çıkartın siz, bak Lumia'yı çıkarttınız.
Prend soin de lui.
Taş gibi telefonu çıkarttınız. Ben şimdi size nasıl çekeceğim bak bak.
Xabi Alonso.
Ver yukarı abi. Oha, yukarı kanat neden bomboş? Çek lan geri. Hı. Ronaldo nerede?
Isco.
Ah. Al. Aa, Ronaldo. Aa, boğazım acımaya başladı.
Bien joué, ça peut être...
Ver yukarı diyecektim. Keşke aşağıya verecekmiş olsak.
C'est bien défendu, ça.
Çak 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 geç abi ya. Lan hadi lan. Azim, hırs, yeniden dene, sabır. Hepsini uyguluyorum şu anda. Sanırım inancım eksik. <laughs> Ah, ah, vurma lan sakın. Vurma lan sakın, vurma. Şeye bastım, neden işlemedi?
Les 15 dernières minutes de la rencontre, on y est.
Ya kafayı yiyeceğim. 75 oldu. Benim için maç bitti diyebilirim yani şu anda.
Ah, c'est intercepté.
Hayır.
Elle aurait pu faire mal, cette passe, mais quelle interception.
<laughs> Ronaldo o senin.
Le ballon est récupéré.
Boyundan, posundan, kaslarından utan lan.
Salvio.
Lan kasların tamam da damarlarından utan. Nasıl offside yok?
Fabio Coentrao. Quelle présence défensive infranchissable.
Hayır. Abi şu defans hatasını yapmayın bir kere ya. Geçtin değil mi? Geçtin değil mi Isco? Adamın dibi değilsin. Niye adamın dibi değilsin? Aa, alamadım. Gerizekalı.
Gaëtan.
Of. Of. Yeter. Aa! Yine alamadım şu taçtan topu. Olsun.
Xabi Alonso.
Koş. Oh, Ronaldo hareketlendi. Ronaldo hareketlendi. Ronaldo al onu. Aa!
Oh, ça fait mal, mais que c'est beau.
Benzema vur.
Oh, il avait quelle passe.
Aa! Girmedi.
Oh, ça pourrait leur coûter cher au final.
Allah senin belanı versin.
Plus grosse occasion du match, espérons qu'ils n'auront pas à le regretter plus tard.
Ulan şu tuşu bile basmıyor lan. Ya, bu sen sağ mısın sol musun ona göre vuracağım.
Et lui. Isco.
Vurdum gitti. Oh çeldi. Isco sağ mı sol mu lan? Bilmiyorum onu vallahi. Sol ayağıyla sürdü sanki.
Quel geste.
Uf uf uf. Hadi Isco senin Isco. Helal helal be adam. Abi Isco seviyorum seni abi ya.
Maria la frappe.
Adam ağzıma sıçtı. Faul değil mi o? Faul verdi herhalde.
Une frappe lointaine.
Böyle bir tekrar mekrar verdiğine göre fauldür.
À cette distance, c'est vraiment n'importe
Ağzına sıçtığımın hakemi. Satılmış hakem.
Di Maria.
Satılmış hakem. <laughs>
Benzema maintenant.
Helal. Hayır! O nereden çıktı?
Dernier moment.
Ulan adam boş sandım ben orada. Radara bakmadık 40 yılın başı be.
Passe.
Hadi helal be.
Salvio. Quel bon
Ronaldo bütün maç bir boka yaramadın lan. Lan bir gol atayım lan bari.
trouve son toucher. Pour l'instant, ça ne
Bu maçın rövanşı var mı acaba?
Donc ça va partir vite.
Çek lan geri geliyor geliyor. Şu adamı hiç sevmedim. Durup durup Ronaldo'dan top alıyor.
Faute, oui.
Aferin, vermeseydin sövecektim. Şimdi pas olarak ben bunu nasıl kullanıyorum? Kaleye mi vurayım lan? Kaleye vurursam söve...
C'est peut-être la dernière chance.
Siktir et.
Il faut en profiter.
Ver oraya. Aferin. Hayır. Hayır. Bana bunu yapma abi. Her şeyi yap. Aa.
Rencontre, 5 minutes de la fin du match et un seul petit écart.
Ronaldo. O senin değil mi Ronaldo? Ronaldo lütfen Ronaldo.
Xabi Alonso.
Aha. Üf.
Dépossé du ballon, ça peut faire.
Lan bu nasıl vuruş? Aa! Yine kaçtı. Puh. Mikrofonuma tükürdüm. İğrenç. Bir de dokundum sana. <laughs> İğrençti bu. Öf, şimdi klavyeme dokunuyorum.
Benzema maintenant.
Oh, ver lan Ronaldo. Aa, insan gibi ver.
La dernière passe.
Al onu. Al bir kere daha al lan, bir kere 87 lan, bir dakika, bir gol, bir gol. Hadi.
Il est passé, c'est pas fini.
Hayır. Hayır. İkinci gol yeme.
Ça peut être intéressant.
Aferin. Lan şu Pepe var ya, savunmada iyi işler yapıyor. Ulan bir de hatalı pas verecekti orada var ya. Ronaldo koş lan bir boka yara. Ah ah Çekilin lan. Oyun kasıyor.
Non, ça ne passera pas.
Ah Isco. Ulan artı 3. Son şans. Allah senin belanı versin lan. O kimdi? Kesin Sergio Ramos'tu. Aa!
On peut choisir.
Nasıl yersin o çalımı?
Cristiano Ronaldo.
Koşun lan. Ver lan aşağı. Ah helal helal.
Moins de 5 minutes avant.
Ah ulan ah.
C'est bien
Ah alıyorum mu? Alıyorum muyum?
on est le ballon droit.
Alamadım. Alamadım. Allah kahretsin ki alamadım. Aha Ronaldo aldı lan. Ronaldo. Aa! Faul ver. Verme. Tamam. Vur.
Cristiano Ronaldo.
Aa, direkten döndü. Direkten döndü.
Dernière chance pour un centre.
Aa! Benden mi? Allah senin belanı versin lan.
Non,
Allah senin belanı versin. Direkten döndü lan.
malgré cette ce sont les attaquants qui ont manqué de conviction et surtout de...
Püh! Allah senin belanı versin.
Tout dans ce match. Des
İbni Ronaldo sattın değil mi bize?
régalé. J'aimerais pouvoir commenter.
Üzgünüm.
Joli week-end.
<laughs> Bunu yapmam. Abi adamların...
On s'est régalé Darren, vraiment, tout au long de cette soirée.
Lan bütün takım 5-5 almış lan. 5-0 5-5.
Très vite.
Isco almış lan. Isco da hak etti. Bir de Pepe hak etti. Yemin ediyorum ilk kez doğru bir oylama yapmışlar. Lan tek kale oynadım lan. Allah sizin belanızı versin. Yemin ediyorum var ya, Real Madrid'den soğudum. Böyle oynuyorum oynuyorum. Ya 2-0 öne geçip kaybediyorum. Ya tek kale oynuyorum kaybediyorum. Lan ben ne zaman kazanacağım lan? Abi elin takımıydı geçen defaki. Aa, B grubu mu? Ne B grubu lan? Oğlum gruplardan çıkmadık mı biz? Amma soktum. Bitmedi mi maç? Grup. Ön çizgili pres mires. Of.
Uf. De Almeida lan kesin. Ne o kulüp UEFA Şampiyonlar Ligi eleme aşaması bölümüne ulaşmaya başardı. Ne diyorsun lan sen? Ha, B grubu. Bakayım kimler çıkmış. Nereden bakıyorduk ha? Juventus çıkmış, Madrid çıkmış, Atletico Madrid. Manchester United çıkmış, Marsilya çıkmış. Bayern Münih çıkmış, Arsenal çıkmış. Ulan güçlü olan kim varsa çıkmış. Barcelona çıkmış, Fiorentina çıkmış. Neyse Porto'dan daha iyi Fiorentina. Paris Saint-Germain çıkmış, Galatasaray gerizekalısı çıkmış. Nefret ediyorum Galatasaray'dan. Keşke Ajax çıksaydı. Ya da lan oğlum var ya, rakibim Galatasaray olsa bir 6 tane atsam falan. Çok mutlu olurum. Aa, Manchester City çıkmış, Milan çıkmış, Chelsea çıkmış falan filan. Yemin ederim var ya, güçlü olan kim varsa çıkmış. Ben az daha çıkamıyordum. Bir puan yırttım ya. Neyse. UD Almeira'yla maçımız var. Bu arada ligde bok gibi ilerliyorum. 10'unculuğa kadar düştüm. 16. haftadayız. 2 3 4 maç kadar sonra ilk yarı bitecek. O zaman transfer yapma hedeflerindeyim. Bir şey yapacaktım az önce sanki. Ne yapacaktım? Nereden yapacaktım? Yeni neler? Oha, yarım saatlik video oldu galiba. 15 dakikadayım çünkü maç süresi. Aa, o zaman bu sefer son kısmını uzatmak istemiyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Ben de siz like, yorum atmayı unutmayın. Hunger Games oynamak istiyorum. Herhalde onu da çekeriz. Hangi oyunları çekelim? Yani hangi seriden devam edelim? Hangi seriye ağırlık verelim? Yorumlarda belirtin. Şu lig programında bir şeye bakacağım. Evet. Sevilla'ya 4-2 kaybettim. Geri git. Napoli. Evet, Real Valladolid'e evet 4-2 kaybettim. Hem de 2-0 öndeyken geri zekalı, bunun maç özetine falan bakamıyor muyum? Keşke bakabilsem lan, oyuna aşık olurdum. Napoli'ye kaybettim. Aa, Granada'yı yenmişim lan. Oha, inanmıyorum. Bu bir ilk olsa gerek. En son galibiyetimi orada almışım. Hoşçakalın arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. F9 tuşu nerede lan? Çok karanlık o da. Bir dakika bir ışık açayım. Ah, açtım. Ha, F9 buradaymış. Hoşçakalın.